Mantı yapmaya çalışıyorum. Annem olmadan. İnşallah yaparım. Bunu çok fazla yoğuracağım. Bu böyle olmadı daha. Hamurun böyle sakız gibi artık olması gerekiyor. Böyle pütür pütür değil. Kıymam da burada biraz çok gibi. Soğan koyacağım içine, tuz. Bunu yoğurmaya devam edeceğim. Ya en son yıllar önce yedim. Annem tabii ki sağ olsun o yapmıştı. İlk defa tek başına yapacağım. İnşallah başarırım. Onu dörde böldüm. Biraz dinlendireceğim. Kıymayı yoğurmam lazım. Ee, bir de ben e, soğanı bu şekilde tek elimle kesiyorum. Tek el derken diğer elle telefon tuttuğum için gösteremiyorum tabii. Neyse, tahtada falan kesmiyorum ben soğanı, sevmiyorum. Anne usulü. Bunu da iyice yoğururum. Ee, şimdilik ikisi de hazır. Hamur birazcık beklesin, bir on beş yirmi dakika açacağım. Tabii bebek ağladıkça yukarı çıkıyorum maalesef. Bir posta attım, öyle çok minicik yapmadım maalesef. Çünkü benim kızım habire uyandığı için belli orta boyutlukta. Şimdi diğerlerini de yapacağım. üç tane daha var. Ee, bir paketi, daha doğrusu bir küntü buzluğa attım, yaptım. Burada da var. Kızım kucağımdan inmiyor tabii. Zor. Evet kızım, bu işe nasıl giriştim hiç bilmiyorum. <laughs> Perişan olmuş olabilirim. Hava da çok sıcak. Önce bir şeyler yediririm. Ondan sonra şuraları toplarım ben. Ama tabii bana izin vermen gerekiyor. Olur mu kızım? Şöyle küçücük bir kıyma arttırdım. Onunla da güzel böyle kıymalı bir çorba yaparım çocuğuma. En azından dolapta durur yarın için veya bu akşam, bilmiyorum. Yapacağım bebeğe çorbanın içerisine şu mantının suyundan koyacağım. Çünkü etin suyu suda kaldı. Dökülmez bu su. Çorbaya koyarım. İşte bu kalan mantı suyu. Yani çok değil. Ama bu suyu kullanacağım, çorbasına koyacağım. E, mantının servislenmiş halini göstermiyorum. Çünkü benim listemde gerçekten çok tatlı hamile kadınlar var. Yani bu kadarını bile dile getiriyor olmuş olmamdan dolayı canları istemişse haklarını helal etsinler. Hamilelik sürecinde insanın canının bir şey istemesi, yapamaması ya da ona ulaşamaması kadar e, kötü bir duygu yok. Bunu deneyimlemiştim ben de hamileyken. Kusura bakmayın, hiç güzel olmamış, lezzetli değil, ö, iğrenç deyin. Böyle kötü hissedin yani. O yemek kötü, tadı kötü diye hayal edin. Şimdi diyecekler yemeğe iğrenç denmez, günah. Hamile bir kadına o hissiyatı yaşatıp yiyememesini sağladıktan sonra o üzüntüye e, sahip olması daha günah bence. Çünkü hamile kadınlar gerçekten çok özel. Böcek ilacı için salıyorlar şu an bir şeyler. Bu ne kız? Pardon, telefonumun azizliğine uğradım. Pardon ya, güneş ışığı çarpmış önünü, çok parlaktı dedim, o ne öyle parlak bir şey uçuyor. Camları da açamam belli bir süre artık ya.
Bebekli bir evde tek başınayken mantı yapmaya girişen ben. Şu mutfağı adama çevirmem lazım. Ya evde yanımda birileri olsa, çocuğumla oynasa ben hemen hallederim. Ama hamur açarken çocuğu takip edemeyebiliyorum maalesef. Çocuğu takip ederken hamuru yarım bırakmış oluyorum. Şimdi bazı kadınlar diyecek ama ben de yalnızım ama yapabiliyorum. Sen bilerek böyle çok dağıttın ama nasıl böyle çok dağıtabilirsin yalnız başına. Öyleleri var, merak etmeyin, ciddi anlamda garip garip tiplemeler var yani. Tamam anladım, en iyi anne sizsiniz, en iyi temizleyen sizsiniz, en mükemmel sizsiniz. Benim salın. Bak şu an bulaşıkları bile toparlayamıyorum çünkü kızım izin vermiyor. Yani Allah eksikliklerini göstermesin evlatlarımızın ama onlar sıkıntı yapmıyor. Her video paylaştığımda saçma sapan yorum yapan kadınlara silip engellemekten ben bıktım. Onlar bıkmadı. Şükür temizlendi ama nasıl bak. Çocuk belimde. <laughs> İnmiyor. Maalesef. Bazı eski anneler de hep şöyle söylüyor. Kızım diyor, bizim zamanımızda biz sizin kadar böyle sorun çıkarmıyorduk. Bu kadar yorulmuyorduk. Şimdi eski anneler, hepsini genellemeyelim de, çocuğun eline biberonu verip sokağa salarmış. Çocuklar sokakta büyürmüş. Yani günümüz anneleri çocuğunu bırak sokağa bırakmayı kapının önüne çıkaramıyor. Pedofili var, hırs şey var, sapıklar var, çocuk tacizi, kaçırma bilmem ne. Full onlarla birlikte olmak zorunda. Yani eskiden eski anneler bir tık daha özgürmüş. Çünkü o çocuk yirmi dört saat evde durmuyormuş ki. Ya kapıda ya bahçede ya tarlada ya bir yerde dışarıdaymış. Şu an çok farklı. Bulaşıklar makinede, çamaşırlar da öyle. Evde genel olarak birçok şey eksik. Toplu alışverişe çıkmadım. Havalar bu ara çok korkunç sıcak. Online sipariş şu an için veremiyorum. Sigaramı unuttum, eve geri geldim. Şimdi geri çıkayım. Görüşürüz Vivi. Neyse, yarın için acil ihtiyaç olan şey yumurta. Muhakkak kahvaltıda bebek için önemli. Tereyağı, tabii ki ekmek ve olmazsa olmaz su. Çünkü çocuğuma çeşme suyu falan içirmiyorum. Bu yolu böyle komple sonuna kadar gideceğiz. Hava yine sıcak ama olsun, saat altı, bir tık daha böyle ikindi yumuşaklığı var. Yerler hep meyve. Şunlardan bir iki tane alsam ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Çok güzel kokuyor. Ben çekemedim tabii, unuttum. Üç tane böyle uzun uzun bir yol geçtik. Şuralara bak. Şu ağaçlar hep meyve. İşte şu ana kadar elma, armut, erik, kayısı, vişne, kiraz, ikisini karıştırırım onlardan. Ahududu, incir ağacı bile vardı. Ya evet, yollar çok uzak ve uzun ama acıkınca böyle eline atıp yiyebileceğim meyveler oluyor şükür. Cidden çok yoruldum ya. O değil, bir de bunun geri dönüşü var. Tabii marketten sonra biz bir parka gideceğiz. Götürmek zorundayım, söz verdim. Ondan sonra bakalım. Şuraları da komple gideceğiz. İşte bir buçuk kilometre falan kaldı sanırım. Ben bir Türkiye'ye gidip geleyim de inşallah arabama bakarım. Em, bisiklet mi bakarım bilmiyorum. Hi Suzy.
Fine.
On a, on a push bike, a little boy, but um, got a few years before she can pedal.
Oh.
A little boy.
Ben o yaşlı kadın Suzi'yi çok seviyorum. Karşı komşum. Yarın seksen yaşına girecekmiş. Yarın doğum günüymüş. Eğer çok sıcak olmaz ve çıkabilirsem muhtemelen bir şeyler hazırlayacağım ona. İyi ki evden çıkmadan önce evi temizledim çıktım. O yorgunluğun üstüne var ya, beni öldürseler böyle kalkıp iş yapamazdım muhtemelen. Yani çok şükür bulaşık makinesi de bitmiş, çamaşırlar da bitmiş. Bir tek çamaşırlar asıp bulaşık makinesini boşaltmak kalıyor, ona da acele yok. Bir kahve yapıp içeyim de ondan sonra. Kızım da orada oynuyor, Vivi'yi darlıyor Allah'ım.